Merhaba arkadaşlar, Güncel Bilgiler videomuza hoş geldiniz. iki bin on yedi Dünya Petrol Kongresi nerede yapılacaktır? İstanbul. iki bin on yedi Oscar ödüllerinde en iyi kadın oyuncu ödülünü kim almıştır? Emma Stone. Şubat iki bin on yedide seçilen Almanya'nın yeni Cumhurbaşkanı kimdir? Frank-Walter Steinmeier. Türksoy tarafından belirlenen iki bin on yedi Türk Dünyası Kültür Başkenti neresidir? Türkistan, Kazakistan. Ocak iki bin on yedide göreve gelen Avrupa Parlamentosu'nun yeni başkanı kimdir? Antonio Tajani. Şangay İşbirliği Örgütü Enerji Kulübü'nün iki bin on yedi dönem başkanı hangi ülkedir? Türkiye. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün mimarı kimdir? Michel Virlogeux. iki bin on yedi İslam Turizmi Başkenti neresidir? Medine. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri kimdir? Antonio Guterres. beş Aralık iki bin on altıda uzaya fırlatılan uydumuzun adı nedir? Göktürk bir. Kış saati uygulaması ne zaman kaldırılmıştır? sekiz Eylül iki bin on altı. Ordusu olmayan NATO ülkesi hangisidir? İzlanda. Türkiye'nin ilk kadın belediye başkanı kimdir? Sadiye Hanım. İstanbul Boğazı Karayolu Tüp Geçişi projesiyle hizmete açılan tünelin ismi nedir? Avrasya Tüneli. Bir devletin resmi para biriminin diğer ülke dövizleri karşısında değer kaybetmesine ne denir? Devalüasyon. İlk kadın emniyet müdürü kimdir? Feriha Sanerk. iki bin on yedi yılı Çin için ne yılıdır? Horoz yılı.
Mart iki bin on yedi yılında Türkiye ile hangi ülke arasında imzalanan anlaşmaya göre pasaportsuz yolculuk yapılabilecektir? Ukrayna. iki bin on yedi Oscar ödüllerinde en iyi yönetmen ödülünü kim almıştır? Damien Chazelle. iki bin on yedi Avrupa Gençlik Kış Oyunları hangi ilimizde düzenlenecektir? Erzurum. iki bin on yedi Avrupa Kültür Başkentleri hangileridir? Aarhus, Bath. yirmi beş Kasım iki bin on altıda hayatını kaybeden Küba lideri kimdir? Fidel Castro. on dört Kasım iki bin on altıda gerçekleşen ayın dünyaya en yakın konuma geldiği doğa olayının adı nedir? Süper Ay. otuz Kasım iki bin on altıda hayatını kaybeden sinema, tiyatro ve dizi oyuncusu kimdir? Erdal Tosun. Oscar kazanan ilk Müslüman kimdir? Mahershala Ali. on dokuz Aralık iki bin on altıda silahlı suikast sonucu öldürülen Rus Büyükelçi kimdir? Andrei Karlov. yirmi altı Şubat iki bin on yedide düzenlenen seksen dokuzuncu Oscar ödüllerinde en iyi film dalında hangi film Oscar ödülünü almıştır? Moonlight. sekiz Kasım iki bin on altıda yapılan A B D başkanlık seçimlerini kim kazanmıştır? Donald Trump. Donald Trump hangi tarihte yemin ederek kırk beşinci A B D Başkanı olmuştur? yirmi Ocak iki bin on yedi. Expo iki bin on yediye ev sahipliği yapacak şehir neresidir? Astana, Kazakistan. iki bin on yedi Oscar ödüllerinde en iyi erkek oyuncu ödülünü kim almıştır? Casey Affleck.
Atatürk ilkeleri hangi yıl anayasal güvence altına alınmıştır? bin dokuz yüz otuz yedi. Avrupa Birliği üyeliğine kabul edilen fakat ülkede yapılan iki referandum sonucu Avrupa Birliği'ne girmek istemeyen ülkenin adı nedir? Norveç. Türkiye'nin de kurucu üyesi olduğu Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü'nün kısa adı nedir? O E C D. RTÜK kaç yılında kurulmuştur ve üyeleri kim tarafından seçilir? bin dokuz yüz doksan dört Türkiye Büyük Millet Meclisi. Nobel ödülünü alan ilk Arap kadını ve ilk Yemenli unvanına sahip olan kişi kimdir? Tevekkül Karman. İlk kadın kaymakam kimdir? Özlem Bozkurt. Türkiye'nin ilk metrosu hangisidir? Tünel Beyoğlu. Ocak iki bin on yedide seçilen TÜSİAD Başkanı kimdir? Erol Bilecik. Türkiye'nin ilk lazer güdümlü füzesinin adı nedir? Cirit. Türkiye'nin ilk kadın diplomatı kimdir? Adile Ayla. İlk milli keskin nişancı tüfeğimizin adı nedir? Bora on iki. Dünya serbest dalış rekortmeni sporcumuz kimdir? Şahika Ercümen. Türkiye'nin en büyük adası hangisidir? Gökçeada. N B A'ye transfer olan ilk basketçimiz kimdir? Mirsat Türkcan. Dünya Atletizm Şampiyonası'nda madalya kazanan ilk Türk atlet kimdir? Süreyya Ayhan. TÜBİTAK tarafından geliştirilen yerli işletim sistemi nedir? Pardus. Dünya Ekonomik Forumu nerede yapılmaktadır? Davos.
Finlandiya parlamentosuna giren ilk Türk vekil kimdir? Ozan Yanar. Kuzey Amerika Serbest Ticaret Anlaşması'nın kısa adı nedir? NAFTA. Her yıl Türk dünyası ülkeleri arasında düzenlenen ilk ve tek şarkı yarışmasının adı nedir? Türkvizyon. Dünyanın en büyük uluslararası örgütü hangisidir? Birleşmiş Milletler. Dünyadaki mayınları yok etmeyi amaçlayan sözleşme nedir? Ottawa Sözleşmesi. iki bin on yedi Dünya Atletizm Şampiyonası nerede yapılacaktır? Londra. iki bin on yedi yılı dördüncü Zümrüt Anka Ödülleri'nde siyaset alanında ödül alan kişi kimdir? Binali Yıldırım. iki bin on sekiz Akdeniz Oyunları nerede düzenlenecektir? Tarragona, İspanya. iki bin on yedi yılı dördüncü Zümrüt Anka Ödülleri'nde sanat alanında ödül alan kişi kimdir? İsmail Acar. Kübizm akımının en önemli temsilcilerinden biri olan ve yaşlı gitarist tablosuyla tanınan İspanyol ressamın adı nedir? Pablo Picasso. iki bin on yedi yılı Mart ayında düzenlenen İslami Finans Zirvesi nerede yapılmıştır? İstanbul İngiliz Konsolosluğu. Aralık iki bin on altı yılında hayatını kaybeden ünlü İngiliz şarkıcı ve söz yazarının adı nedir? George Michael. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.